Merhaba arkadaşlar, ÖrenEller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok kolay bir model anlatmak istiyorum. Badi üzerine giyilebilecek, şık duran, harika görünümlü olan bir file bluz modeli anlatmak istiyorum arkadaşlar. Yelek olarak da kıyafetlerimizin üzerine giyip kullanabileceğimiz gayet basit bir model anlatacağım. Şöyle ipim Alizediva Merserize bir iptir arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Yazlık bir model olduğu için. Hemen modelime geçmek istiyorum. Arkadaşlar videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Ve tığımda sıfır iki nokta bir milim tığ kullanıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle modelimize geçelim. Bluz ya da yelek ne yapmak istiyorsanız arkadaşlar ona göre bluzunuzu ya da yeleğinizi ölçerek ona göre zincirinizi çekersiniz. Şöyle fazla yine sıkılaştırmadan, çok da gevşek olmadan biraz zincir çekiyorum. Evet, şöyle. Bu iple de gerçekten çok güzel olacak arkadaşlar. Çünkü ben de e, yani kıyafetlerin üzerine örüp giymeyi düşünüyorum. Şöyle bu kadar. Şöyle yeterli sanırım. Şimdi arkadaşlar biraz zincir çektim. bir, iki ve üçüncü zincirin içine tığımın üzerine ipimi almadan şöyle sık iğne yaparak bağlıyorum. bir, iki zincir çektim. iki zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu zincirin içine, bakın buradan saydım. onuncu zincirin içine şöyle yalancı sık iğne yapıyorum. Tığımın üzerine bir kere ipimi almıştım. Ve yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. yedi zincir çektim. Yine baştan bir, iki, üçüncü zincirin içine sık iğne ile şöyle sabitliyorum arkadaşlar. Ve bir, iki zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Evet, tığımın üzerine ipimi aldım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin içine arkadaşlar yine şöyle yalancı sık iğnemi yapıyorum. Şöyle üç ilmeği birlikte çıkartıyorum.
Bakın bu şekilde arkadaşlar. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Baştan bir, iki, üçüncü zincirin içine tekrar sık iğne yaparak şöyle pıtırcıkları yapmış oluyorum arkadaşlar. Ve tığımın üzerine ipimi alıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin içine şöyle arkadaşlar beşinci bir, iki, üç, dört, evet beşinci zincirimin içine batarak şöyle üçünü birlikte çekiyorum ve yalancı sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Üçüncü zincirin içine yine pıtırcık yapıyorum. bir pıtırcıktan sonra iki zincir çekip iki, dört, beşinci zincirin içine, çok çok basit arkadaşlar bu model. Hemen yalancı sık iğnemi yapıyorum. Yalancı sık iğneden sonra yine yedi zincir çekip bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Pıtırcıktan sonra iki zincir çekmiştim. Şöyle iki, dört, beşinci zincire tekrar şöyle yalancı sık iğnemi yapıyorum. Burada arkadaşlar her zaman dediğim gibi zincir fazla kalırsa kesip atabilirsiniz. bir, şöyle bir zincir çekip geriye dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu kenarlardan dönüşlerde arkadaşlar her zaman bu model için on tane zincir çekiyorum ve bir, iki, üçüncü zincirin içine hemen yine pıtırcığımı yapıyorum. Sık iğnemi yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. Tığımın üzerine yine ipimi aldım. Bakın bu pıtırcıktan sonraki ikinci zincirin içine, boşluğa değil, şöyle zincirin içine batıyorum arkadaşlar ve yine yalancı sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü zincirin içine tekrar pıtırcığımı yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın pıtırcıktan sonra bir, ikinci zincirin, evet ikinci zincirin içine yine yalancı sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde arkadaşlar yine üçüncü zincire pıtırcığımı yaparak yine sıra sonuna kadar gidiyorum.
Evet arkadaşlar, sıra sonuna yine geldim. Pıtırcıktan sonra iki tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine yine ipimi alıyorum. Bakın her kenara geldiğimde pıtırcıktan sonraki şöyle pıtırcıktan sonraki gelen ikinci zincire batıyorum ve şöyle yalancı sık iğne yapıyorum ve her dönüşümde bir zincir çekip geriye dönüyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir yapıyorum. Her kenarıya gelip bir üst sıraya geçerken on zincir çekiyorum arkadaşlar ve üçüncü zincirimin içine tığımın üzerine ipimi almadan yine şöyle pıtırcığımı yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. Evet, iki zincir çektim. Tığımın üzerine yine ipimi aldım. Pıtırcıktan sonraki hemen ikinci zincire tekrar şöyle yalancı sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kenarlarda sadece on zincir çekiyorum, dönüyorum arkadaşlar. Ortalarda hep yedi zincir çekiyorum ve üçüncü zincirin içine geriye sık iğne olarak batarak pıtırcığımı yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum tekrar. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bir, ikinci zincirin içine boşluğa batmıyorum arkadaşlar. Zincirin içine batıyorum ve üçünü birlikte ilmeklerimin çıkartarak yalancı sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Üçüncü zincirin içine batıyorum. bir, iki zincir çekiyorum ve hemen pıtırcıktan sonraki ikinci zincirin içine batarak şöyle arkadaşlar, yanlış olmasın. bir, iki, evet, üçünü birlikte çekiyorum ilmeklerimin. Yine bu şekilde arkadaşlar yedi zincir tekrar çekerek bu şekilde arkadaşlar bakın sıra sonuna kadar gidiyorum. Gayet kolay, gayet basit bir model. Hemen body giyenler için body'nin üzerine e, file modeli olarak giyilebilecek bir model. Yelek olarak da e, kıyafetlerin üzerine, body'lerin üzerine dediğim gibi yelek olarak da örüp giyebilirsiniz. Biraz arkadaşlar modelimi yükseltip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi pıtırcıktan sonra pıtırcığımı yaptım. Bir, iki zincir çekiyorum yine. Sıra sonuna geldim.
Ve tığımın üzerine ipimi alıyorum. Hep bitişlerde arkadaşlar pıtırcıktan sonraki şöyle bir ikinci, şöyle arkadaşlar göstereyim. Şöyle ikinci zincirin içine batarak yalancı sık iğne yapıyorum. Ve şimdi bir zincir çekip şöyle geriye dönerek üzerine dokuz zincir daha çekip ve devam ediyorum. Alt sıralarda gösterdiğim gibi. Ben de modelimi biraz yükselttim. Şöyle arkadaşlar, çok şık bir model yalnız bu. Çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.